Hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Valir var. Karşıya çok yakışacak bir pick. O yüzden aldım arkadaşlar. Ee, şununla girelim. Biraz sohbet etmek istiyorum. O yüzden pick ekrandan başlattım. İkinci maça da bu maç video olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ikinci maça da yine pick ekrandan başlattım, bir maç koyacağım. Niye kahramanları değiştiler son saniye? Bir dakika. Şimdi bu Gatot alan Gatot mainliydi. Kahramanları değiştiler son saniye. Fark ettiniz mi? Niye böyle bir şey yaptınız? Bilmiyorum. Neyse. İyi halt ettiler ama. Tam Valirlik maç karşısı. Kazandırabiliriz takım az bir şey oynarsa. Neyse orasını geçiyorum. Bugün o kadar iğrenç maçlar atıyor ki yaklaşık on maç falan oynadım. Maçların paso işte malum konumlar. Malum konumları anlamışsındır. Onlar. Onun dışında troller. Ha, bilerek trollüyor adamı. Araba almış geziyor haritada. Dolaşım almayanlar, dolaşımsız oynayanlar, ne bileyim iki A D C'ler, Freya Global bir. Geçmiş olsun. E sen acık oyna da ben hallederim. Veririm ilacını da. Yeter ki acık oyna. Neyse böyle iğrenç leş maçlar. Ya on maçın da on maçı böyle olur mu? Olur. Hafta sonu şu şöyle bir tezim var. Hafta sonu rank oynamamak lazım. Böyle bir tez geliştirdim kendimce. Gerçekten hafta sonu rank oynamak insanı yaşlandırır yani. Bunu gözlemledim. Bakalım oynayacağız. Şunlar pikleri değiştirmeselerdi iyiydi ama pikleri değiştirmeleri gerçekten kötü oldu. Çünkü Gatot oynayan harbi Gatot mainliydi. T R yirmi mi ne? Yani çok da şey bir şey durmuyor ama T R yirmi sonuçta Chiro'ya hakim. Atlardı, biz orayı kanserlerdik falan da bilmiyorum, bakalım. Valir supportumsu bir kahraman olduğu için çok emin değilim. Hani ne kadar kanserlersem kanserliyim. Takım oynamadığı zaman bir yere kadar. Alta gitti Freya, orman dönüyor şurada. Buraya destek lazım. Buraya destek lazım. Dive girecekler çocuğa. Buraya destek lazım. Hadi biraz bir şey yapın. Hadi. Hadi şurayı bir gör be. Bak çok güzel kanserliyorum. Hadi be. Hadi be oğlum Dairot. Hadi be oğlum Dairot. Hadi oğlum Dairot. Hadi oğlum Dairot. Ah, skill boşa gitti. Çalda görünmez olduğu için boşa gitti. Dairot nasıl kesemiyorum baboş onu? Adamı kanserledim yani. Bellerin de canı bir de onu aldı oradan. Şimdi ben bu çarayı daha önce hiç gök kıran denemedim ama hani hasar bakıyorum takımda az olacak bir yere kadar. Full A P kasacağım. Onu da söyleyeyim. Ben bu çara diyorum ki gök kıran falan da alayım. Yakma makma derken kanserlerim. Canları az kalınca, bir can kalınca falan az kalınca çalışır da hoşumuza da gidebilir. Bilmiyorum. Kafam çok bulanık. Maçlar çok sıkıntı.
Güzel. Kanserledim orayı. Güzel. Kanserlemeye devam ediyorum. Devam et. Gel buna da. Bunu da kanserledim. Slow yedi. Haydi. Şunu Lord'unu al başımdan. Güzel. Çok çok daha iyi olabilirdi ama Lord'u mordu sektirdi. Kaplumbağa alsaydık iyiydi ya. Şunu bir itelim mi beraber? Oh! Bu bana vurur. Tamam, öldü. Bu arada dostlar zahmet olmazsa bir like atabilir misiniz? Abone değilseniz abone olarak destek verebilirsiniz. Bir de yeni hype özelliği gibi bir şey gelmiş. Ondan da yapabilirsiniz zahmet olmazsa eğer. Kanal gelişimi açısından destekli oluyor. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Kaplumbağa gidiyor. Ben olmadan fightlama lütfen. Güzel smite. Ben olmadan fightlama oraya. Geleyim yetişeyim kazandırırım. Ne olur fightlama. Hadi lan yetişeyim lan. Ultisini yeme. Yakmaya ölür mü? Şunu kanserliyorum. Ah, skill kaçtı. Ya yetişebilsem azıcık fightlamasa, beraber fightlasak, Carmilla Gatot ultisi falan yapsak kazanacağız. Hiç yoktan üçte üç attı adam ya. Of. Eşya bitirdikçe hasar oturacak da bilmiyorum ya. sekiz K M M R'ı var şu an herhalde. Ya niye bu kadar korktun oğlum? Global bir de olsa maç kaybetmeyecek mi? Siz hero'ları değiştirmeseniz zaten bu iş daha güzel olurdu. Allah Allah. Bunlar muhtemelen pireler çünkü bu Gus yazan, Gus ekibi yazan, yani Gatot alan normalde Dyrroth almıştı. Freya main'liydi bu da. Oradan biliyor muhtemelen. Güzel. Darlıyorum. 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 Şu Lord'u önümden çeksek. Şunu da keselim. Vur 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 vur. Keselim dur. Popol çok kötüsün ya. O da öldü. Hmm. Slow ver. Gökkıran almayacağım şu an. Popol kötü.
Güzel. Şu altı aç mesela. Melissa yok. Split at. Ben bunu kestiririm. Gel. Şularda dağ taşı attık ya. Gel. Gel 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 gel. Ben bunu darlayacağım, gel. Ölme ama kuleye. Kuleye ölüyorsun. Yapma onu. Dairot vursana W oğlum. Rakibim kaybetsin istiyormuş. Kaybetsin istiyorsan oynayacağım baboş. A D C'leri çok kasmış. Freya halledilir bu pikle. Carmilla, Marmilla, Gatot iki tane misilleme halledilir halledilir de Melisa'ları gerçekten çok kasmış. Onun tek G T'si stun. O da bizde var. Anti-heal da çalıştırdım. Güzel. Go burayı da açalım go. Azıcık umut pompalayacağım diyeceğim de susturum var. Ben bugün sustur yedim tabi. Yırtıldık bir bugün mental olarak. İttim onu kaç. Güzel. Güzel darlıyorum. Darlıyorum güzel. Güzel. Şu Lord'unu da keseyim. Acaba Lord'u kesince Gökkıran'a stack, stack verir mi? Gel. Ha, gelemezsin canın yok. Gelemezsin canın yok. Güzel. Gatot da Melisa'yı kesmiş. Hadi lan takım. Harikasınız lan. Bravo lan. Hero'ları değişti meşti ama oynuyor. Helali var. Şimdi biz buraya Gökkıran girelim mi? Girdik gitti o zaman. Gökkıranlı Valir. İlk defa. Biz bir kristal koysak da çok güzel hasar olur aslında. Savunma alırlar diye akıllı asa da yapabiliriz. Duruma göre bakacağız. Gel darlıyorum gel. Gel efendim gel, bir stun oturttum. Gel efendim bir stun daha oturtuyorum ona. Darla bakalım bir de sen de. Yapıştır bakalım. Yapıştır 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 yapıştır. Güzel. Ama üst tarafları açabilirler. Dikkat. Şöyle lordunu mordunu ne var ne yoksa kes. Kes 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 kes. Sağı solu kes. Bunu darlamaya devam. Güzel.
Güzel. Sen de şunu al. Bunu tut. Şunu ye. Afiyet olsun güzelim. Sen ne yapıyorsun fındık? Oo, ilham açtı. Wow. Q'm olsa keserdim ha. İlhamı bir açtı. Ortalığın içinden geçti. Wow. Oh, onu da kesti. Oğlum niye gidiyorsun ya? Farmım iyi olmuş. Şimdi acaba fani şey fani zaman falan alsam ultin sürekli dönse nasıl olur Vadir'de? Zaten seri dönüyor ama hani daha iyi vuruyor ya ulti formunda, daha range'i genişliyor ya, o yüzden düşündüm böyle. Fantastik şeyler geldi aklıma. Aslında buna kemer alacaksın, dolaşımda oynayacaksın. Aha bitti. Şimdi bir tane adalet kılıcı var bana. Parlayan asa almış birisi. Şey parlayan zırh almış, bu almış. Vur babam vur. Vur babam vur. Freya sağdan soldan çıkar mı? Yok. Okey. Bekle beni. Beni bekle. Beni bekle. Beni bekle. Güzel bir giriş olmadı. Bak şu adam, şu adam, şu adam. Skill'lik almadı. Stack kalmadı. Öldüm mü? Lord ne oldu? Lord'u kim aldı? Biz almışız. Güzel. Erken atladım biraz. Fiskemiz geliyor ama buradan geçmiş. Alta gidiyor. Lord'a gidiyor sanırım. Sanırım buraya gidiyor. Tam emin değilim ama. Lord'u önde kesmek isteyebilir. Oradan blue almış, evet. Yedi mi onu da? Yedi. Bunu da yiyecek. Stun yiyecek şimdi. Bir de gittim bir stun daha yedi. Bir de bunu yedi. Ultisini açmış. Darlamaya devam. Ama Lord'u önde kesti mi? Kesecek. Oo. Ee, kimin canı bir orada? Ben canı bir birini gördüm. Hadi Dyrroth'um. Hadi oğlum Dyrroth. Güzel. Gökkıran çalıştı. <laughs> İlk sitemizi aldık. Hey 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 hey. Flash atacak. Lane yapma. La oğlum lan. Q'm da yok. Atlamayaydın ya oraya. Atlamasaydın keşke.
Bir tane hasar mı çıkayım? Çık tabi. Ee, bence bunu al o çara. Bence bunu al. Ayaz almışsın gerçi ama yine de sen bunu al bu çar. Bu item güzel çalışır onda. Şunu sat. Bizim son eşyamız kalmış. Bunu ver. Aslında kristal değil de ben buraya kan kanatları gireceğim. Üzerimde kalkan da bulunsun. Zaten minyondan falan can dolduruyoruz. Şöyle bir darlamasyon. Oo, çıkamayacağım. Öldüm. Ben ölürsem bunlar fight kazanamaz. Öldüm. Hmm. Ölür mü lan Freya? Oha! Aha! Aha! Melissa! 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 Gatot tankla lan çocuğu. Geri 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 yapma. Ölme, oyun biter. Hadi bir daha. Melissa'ya hiç vurmadık. Ben sattım biraz, adam flash ulti attı. Ultimi açmıştım. Oyun biter mi? Bitmez ama inhibitor açarlar mı? İyi, inhibitor da açmayacak. Ben doğuyorum. Kar sopası mı alsak ya da?
Our inhibitor turret is under attack.
Ya Terizla direkt ultiyi de açtığım için çıkamadım. Ben Freya'ya atlayacağım. Siz A D C düşürün. Şimdi Melissa iterken Lord alabilirler. Bizim stack de yedide kaldı vallahi. <laughs> Gökkıran aldık ama. <laughs> Lan niye girdin Lord'a? Ey, bizimki Lord alıyor. Güzel. Darlıyorum. La oğlum. La oğlum. Popol. Al lan onu. Alamadı. Aldı mı? Aldı. Ama herkes ölürse oyun biter. Oyun bitti. Yedik Lozu. Ya Popol sen eşek misin? Eşeğoğlu eşek misin? Lan niye Lord'a girdin ya? Adamlar hayatta. Mid'den minyon geliyor. Doğacak var mı? Yok. Yedik Lozu ya. G G. Popol eşeksin kanka. Harbi eşeksin bak. Samimi söylüyorum, eşeksin kanka. Belerick çok güzel tuttu beni. Orada Melissa da taradı ya. Ama bizim eşek orada pozisyon almamışız. Bir şey almamışız. Lan niye Lord'a sokuyorsun ya? Lord'a saldır derken Lord'da konum al anlamında attım ben. Eğer benim mesajıma bir şey diyecek olursa. Ben orada konumu alalım. Adamlar Lord'a girip hızlı almasın diye atıyorum. Bu eşek gidip Lord'u direkt eritiyor ya. Oğlum eşek misin ya? Tam Lord bizde kaldı ama fight'ı kaybettik. Ne anlamı kaldı ki?
Bugünün en iyi takımı diyebilirim yani. on maçın en iyi takımı diyebilirim. Yani bu takıma en iyi takım diyebilirim. Böyleydi. Görüşürüz, öpüldünüz dostlar. Allah'a emanet. Bugün elimizde Zilong var. Sinirlendim, böyle sinirden aldım. Şu salak herifi göstermek istiyorum. Daha yeni chat bana da yemişim. Ya hafta sonu şu oyunda bir şey var. Şurayı okursunuz diye okumuyorum ben arkadaşlar. Birazdan özet geçerim de. Bak yedi maçtır takımımda nerede dingil varsa ben de ben anlamıyorum yani. Özellikle hafta sonu mu geliyor? Dingiloğlu dingil Gus alacağım diye Vale banlıyor. Niye Vale banlıyorsun? Vale zaten çok nadir oynanan bir şampiyon. Karşıya metanın güçlü piklerinden link veriyor. Benim dışında counterlayacak kahraman yok alınan pikte. Ya niye böyle dingiller, niye böyle aveller, niye böyle üç I Q'lar geliyor ben anlamıyorum ama. Sanırsın bana porkatal, sanırsın bana böyle dünyanın en iyi Gus <laughs> oyuncusu falan ya. La Vale niye banlarsın? Onu da anlamıyorum. Niye karşıya güçlü pik bırakırsın? Ya şimdi şu link iyi oynayan bir linkse içimizden geçebilir. Counter yok çünkü benim dışımda. Ya çok enteresan tipler geliyor. Bilmiyorum, çok sıkıldım ya yedi maçtır. Afganı, Gürcüsü, İranlısı, Afganistanlısı, Pakistanlısı gelmeyeni kalmadı zaten.
Reaches the battlefield.
Yani içim sıkıldı ya. Tahammül seviyesi var. Bir maç tahammül ediyorsun. İki maç da biraz tahammül ediyorsun. Üç maç, dört maç, beş maç oluyor artık. E artık burana kadar geliyor, anladın mı? Nerede salak var gerçekten oyunda ya. Yanlış anlamayın beni arkadaşlar. Bu ve bunun gibi tiplere salak diyorum ben. Çünkü Gus alacağım Vale banlayan birisi deyip Vale banlayan birisi benim gözümde salaktır. Üf, öyle işte ya. Split miplit atacağım. Oynayacağım bir şekilde. Kendi halimde takılacağım. Çok önemli değil. Videomu çekeceğim. Kazanırız, kaybederiz. Gümüş alırız, altın alırız, bronz alırız. Full split push oynayacağım. Bu yavşak da dolaşımı satmış. Bak bu da dolaşımı satmış. X P'de takılıyor. Yani çalda diyor bak, rakibe beni yazıyor. <laughs> Ya bunların var ya. Bak bunların var ya. Bunların var ya bunların. Bunları var ya.
Bunlara böyle boydan dalacaksın ya. Tüm maçlar böyle. Az önce de bir tane yavşak almış arabayı, arabayla geziyor. Sonra sinirlenince ya da kötü konuşunca biz kötü konuştu ya da sinirlendi oluruz. Abi nasıl sinirlenmeyeceksin ya? Online oyun oynuyorsun. Böyle karakter yoksunu köpeklere nasıl bir şey demeyeceksin? Bunlar it oğlu it bu kansızlar. Dolaşımı sattı, X P'mi bölüyor şu an. Trollüyor. Gus'un piresi bu. Gus'un da hiç iyi oynayacağını düşünmüyorum ha. Hiç iyi oynayacağını düşünmüyorum. Ben bak elli kere de ölsem split atacağım. Full split atacağım. Hiç fight'a gitmeyeceğim. Çok umurumda değil. Kaybetsinler. Madem öyle. Kaybetsin bu yavşaklar. Bunları ahtapot olsan on parmağın olsa şey elli parmağın olsa gene taşıyamazsın ya bu karakter yoksunu köpekleri. Oh geber. Geber. Çuğ vur ellemeyeceğim yazıyordu. Geber. Seni gidi avanak. Seni gidi salak. Böyle dibimde çok bir şey çıkacağını düşündüğüm fight'a giderim. Onun haricinde fight'a da gitmem. Umurumda değiller. Edit'te duvardan geçmeye çalışıyor salak. Oh ne güzel kesmiş Çuğ bir daha o şeyi. Çuğ vurmayacağım sana, vurmayacağım. Çuğ, Çuğ sülalene vurdu seni. Sülaleni, sülaleni tekmeledi. Vurmayacağım sana Çuğ, vurmayacağım. Sana vurmayacağım Çuğ. Oh böyle sülaleni tekmelesin Çuğ. Gerizekalı. Bu Gus'un piresi olduğu için böyle yapıyor. Veil banlayan salaktan ne beklersin ki? Neyse ne bok yerlerse yesinler. Hayır koridorda geri de düşürüyor salak. Ne kadar öne geçersek geçelim geri düşeceğiz. Link geliyor. Ben oraya girip ölmem. Bu salak tanklıyorsa tanklasın. Tanklamıyorsa hiç girip tanklayamam.
Ben kaçar. Ben uzar. Bay bay. Edit rap diyor. Report dedi de press ha. Güzel. Kill alamadık. Killer Matilda'da kaldı ama olsun. Farmlarsak bir şekilde yolumuzu buluruz. Yanlışlıkla bunun parçasını almışım. Ver o zaman tamamlayalım. İlhamım olsa keserdim bunu da. Hmm. Hasım bitsin, kritik alalım. Normalde kritiği ikiden koyardım ben de. Yanlış bir parçayı aldık ya, o yüzden devam ediyorum. Arkadan Chou geliyor. Chou flash attı bu sağ. Küçük haritada yer değiştirdi, oradan anladım. İlhamımız var. Chou'yu oynayabiliriz. Gelir mi buraya bunu? Gelmez. Chou'ya gidelim. Flash'ı yok, patlatırsan. Kitleyemedim Chou'yu. Allah'ım minyona kitledim W reset alayım diye. W resetlensin de ona vurayım diye. Bu salak ölür. Ben uzar. Ben uzar abi. Ben uzar, hiç uğraşamam. Gebersin. Gebersin. Hiç uğraşamam onunla. Chou'yu keseydik iyiydi ya. Vallahi Chou'yu kesseydik iyiydi. Kritik olsa kesmiştik bu arada. Neyse. Şu salak zaten farmı bölmeseydi bu kadar biz bayağı önde olacaktık. Bu salak farmı böldüğü için biz şu an gerideyiz. Ulti ile ışınlayabilirsin, bizi keseriz. Go. Burada mı, çalıda mı acaba?
Lan kendi presini de arkadaşlar ben giriş ekranda bunların kankalık bağını görmedim mi? Bu yavşak presinde trollüyor ki. Edit Report Blue falan çalıyor. Bunlar trollemeye girmiş ya bunlar. Kule bende. Güzel. Shutdown düştü bir de. Farmımız iyi oldu bu arada. Bir base atar mıyız? Alttan iteceğim biraz da. altı K farmım var ama fight kazanır mıyız? Şu salak edit dolaşım alsa hem kendini kastırsa hem tanklık yapsa bilmiyorum. Biz itmeye devam abi. Biz itmeye devam. Link gelecek, Chou gelecek. Bunları tek tek de doğru oynarsak keseriz. Farmımız iyi. Claude gelmiş. Tek yer mi? Misili var mı? Yok. Bu minyona gelirse keseceğim onu. İlhamım yok ama ölür mü? Ölür herhalde ya. Ya da girmeyeyim en iyisi. Hiç girmeyeyim, kendimi düşürmeyeyim. İlhamım da yok. Garanti oynayalım. O herkes de buraya gelmiş. Lord yukarıda, benim buradan itlemem lazım. Şu kritik bitse hasarımdan emin olacağım da. Lord alıyorlar muhtemelen. Burayı açacağım. O öldük. Kuleye öleceğiz. Olsun, güzel. Kuleyi de açtık. Claude'u da kestik. Buraya ne alalım ne alalım. Bir tane yedi deniz alasım var benim. Patlayıcı bir hasar çıkartalım ilk atladığımızda. Direkt tek atarız. Bizimkilerde farm var mı? Yok. Yok. Lord alırlar mı? Alırlar. Niye almasınlar? Link yedi K, Chou yedi K. En büyük sıkıntıyı verecek çarlar ama kesme olasılığımız da yüksek onları. Aynen. Gus oynayacağım. Veil banlayın. Gus oynayacağım. Veil banlayın. Banladım Veil aynen. Lord nereden gelir? Bu kulenin canı daha az. Üst ortadan gelecek. Hayır gitelim. Ne alıyorsun lan? Doğa rüzgarı alıyor olamazsın değil mi? Alırsın vallahi. Ben bekliyorum öyle şeyleri. Ben, ben zilon kaldığımda genelde doğa rüzgarı alıyor millet. Tek yiyecekti zıplatsam.
Burayı itleyelim, burası gelmesin. Bizim var ya minyon defimiz de yok abi. Biter o lordla. Harbi o lordla biter. Ben buradan devam edeceğim ama yine de. Kule patlamasını aldım. Buraya dikkat çekelim. Dur bakayım.
Our turret
Kule patladı. Aslında minyonum yok ama buraya dikkat çektim. Mino geldi en azından. Claude da arkasında olabilir. Bir base'e yallah gidelim. <sighs> Ya bu maçı tek kazanmanın yolu gerçekten speed. Başka türlü kazanmak da istemiyorum aslında. Tam böyle kazandıracağın zaman kuleye vurma ihtimalin varsa böyle şeytan diyor ki bırak. Yapma o vuruşu. Ama şu alta gitmiş. Şu ikinci kuleye oynayacağım. Link gelir muhtemelen ya da Claude. Yakalarsam teklerim ama hiç yakalanacak açıda değil. Flash'ı da var. Klonla da kaçar. Sen gösterme kendini. Beni tek sansınlar. Beni tek sansınlar. Gene öldü bu Aveller. Çok güzel. Mid'den biter bu arada bu sefer. Hiç gidemeyeceğim. Bitsin. Hiç gidemeyeceğim abi. Güzel, tertemiz, mis gibi.